Evet. Şu şekilde bir, aslında o alt kısımlar pek çalışmamızda görünmeyecek ama yine de yaptık. Çünkü ben şu şekilde bir render almak istiyorum. Yani şuradaki kompozit yüzey görünsün diye. Hemen şuradaki cam cephelerimizi de oluşturalım. 3'tü. Buradaki şeyimiz camlarımızın derz kalınlığı. Evet. Yapımız aşağı yukarı ortaya çıktı. Şimdi burada yapacağımız diğer şey ise bir test render'ı almak. Şimdi ne demiştik? Hazır Vismat materyalleri çağırarak render alacağız. O yüzden hemen cam olarak kullanacağımız yüzeylere materyal sekmesinden bir mavi transparan bir malzeme atıyoruz. Evet. Buna hemen ne diyelim? Cephe cam diyelim. Ve V-Ray'in kendi içinden materyali tıklayıp görmüş olduğunuz gibi burada cephe cam olarak yazdığım materyallerin içinde direkt cephe cam olarak görünüyor. Buna sağ klik yapıp import materyal diyorum. Masa üstüne geliyorum. Vismat materyalleri nerede tuttuğunuzu bilmiyorum. Ben bu ders için masa üstünde şuraya ayırmıştım. Okyanus mavi reflekte cam Vismat dediğimizi seçip aç diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi cam materyalim buraya gelmiş oluyor. Bu aradaki derzleri de hemen oluşturalım. Camların içindeki, yani bize biliyorsunuz ki böyle bir çerçeve içinde gibi durur cephe camları. Aynı şekilde bütün hepsini uyguluyorum.
Gördüğünüz gibi. Bu malzemeyi buralara da koyabilirim. Pardon. Bu derzleri de kullanabilirim ama derzlere biraz daha koyu bir dolgu malzemesi olarak koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi evet oluşturduk. Buralara da atalım. Evet, bunları derzlere de kullanalım. Aynı şeyi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi derz olarak da bunu da koyuyorum. Evet, hemen buradaki komponentin içine giriyorum. Dolayısıyla hepsini almış oldu. Yukarıda grubun içine giriyorum. Burada da aynı şeyi uyguluyorum. Evet arkadaşlar, bütün derzleri de boyadıktan sonra kompozit olarak görünmesini istediğimiz yüzeyleri, yani buraları, şu yan cepheyi, sütunları ufak ufak boyamaya başlıyoruz. Şimdi ben bu yüzeyin silver kompozit olmasını istiyorum. Dolayısıyla kırmızı renkle önce buraları bir boyuyorum. Şimdi birazdan bir test render alacağım. Aynı şekilde burası da keza silver kompozitti. Oraları da boyuyorum. Ne demiştik? Vismat materyal çağırarak hızlı bir şekilde ufak dokunuşlarla render alacağız demiştik. Şimdi hemen ben bu kullanacağım Vismat materyalleri ayarlıyorum. Evet, rengimizi koyduktan sonra buraya Silver Composite Yazarak materyal editörü açıyorum. Gördüğünüz gibi Silver Composite burada çıktı. Sağ klik yapıyorum. Import Material yapıyorum. Video dersin içindeki Alüminyum Mat isimli materyali, Vismat materyali klasörün içine girerek üstüne tıklayarak aç diyorum. Görmüş olduğunuz gibi kompozit materyalimiz, yani benim genelde kullandığım bu, burada ortaya çıkmış oldu. Şimdi şöyle hemen bir option'a geleyim. Şimdi buradan ufak render ayarları yapacağız. Environment'a geliyorum. Bir arka plan istiyorum. HDR kullanacağım. Bitmap'ı seçiyorum. Buradan UVW Gen Channel'dan bunu hemen bir HDR seçiyorum. First Park olsun. OK diyorum. Yine arka plan içinde yine aynısını seçeceğim. Bitmap'a geliyorum. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi. HDR'ımı seçtikten sonra OK diyorum. Ancak kamera ayarlarından Physical kamerayı kapatıyorum. Physical kamerayı kapattığımdan dolayı çok fazla bir ışık patlaması olacak. Bu değerleri ben düşürüyorum. Bu kullandığım HDR için benim kullandığım değer 0.1, arka background için de 0.2. OK diyorum. Şimdi şöyle bir test render alacağım. Bir bakacağım. Nasıl bir şey elde ettim. Evet, render'a basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere yapım ortaya çıkmış durumda.
Evet. Render'dan da gördüğünüz gibi Silver Composite istediğim şekilde yansımakta. Bir şu yukarıda ufak bir şey var. Oraları da düzelttikten sonra küçük şeylerle çalışmayı tamamlayacağım.